Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Nonolive'daki Brawl Stars şey hesap do dolandırıcılara bakacağız. Hesap çalanlara bakacağız. Tabii ki de benim e, Çilla diye B C gibi kardeş gibi abonem yüksek olmadığı için sadece arkadaşlar hesap vermeyeceğim. Arkadaşlar değil mi? Bakın şu beni engelledi. Bir de küfür de ediyor.
Çok istiyorum. Ee, madem çok istiyorsun alalım.
I D'sini bulabileyim şurada.
Ee, ne?
Belki belki siz girersiniz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi I D'si otuz sekiz yok otuz dokuz seksen bir on beş seksen yedi.
Ee, evet e, Gökhan hemen e, kodu söyle bana, hemen taş alalım.
Arkadaşlar göz önünde hesap, göz önünde hesap çalıyor ya.
Hoş geldin Deniz. Ee, arkadaşlar e-postanızı yazın, hemen size taş alalım. İlk önce bir Brawl Pass alıyoruz, sonra da şey alıyoruz.
Bakın şuna.
Ee, biz yüz yetmiş taş daha çekiyoruz ya seksen ya da yüz yetmiş taş.
Ya şuna çıkalım ya. Bak gene yüz yetmiş taş. Arkadaşlar benim elimde bir tane Gmail var. Arkadaşım bana hesap <laughs> verecekti. O Gmail'i Gmail'i yazdırıyor. Şifre de vermiyorum. Şifre sallama veriyorum. Ah, bir dakika. Arkadaşlar siz yazmayın. <laughs> Yazarsanız ona bildiğim gider yani. Ana harbiden arkadaşlar yazma. Yazmazsınız değil mi ya? Yazmayın ya. Bu.
Hala hesap.
Arkadaşlar geldim.
Alttaki kuzenimin, üstteki benim, bitti. Kanalımın linki birazcık yukarıdan alabilirsiniz.
O arkadaşlar acaba doğru mu söylüyorum?
Kanalımın adı budur. Bu kanala abone olacaksınız. Nonolive hesabımı takip edeceksiniz. Bu kadar.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi veriyorum hesabı. Hesap vermiyorum yani. <laughs> Kemal'i.
Arkadaşlar neyse. Şimdi videomuz kısa olsun. Bugünkü videomuz bu kadardı. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.